Bak müdür, bir kötü haber daha verirsen şirketin tepesinden atarım seni. Ne? Ne dedin sen? Müdür dalga geçmiyorsun değil mi benimle?
Oh, canım çıktı. Vallahi canım çıktı. Ay.
Ah evim, güzel ev. Ah böyle mi olacaktı ha? Ekinsoy ailesi, koskoca Ekinsoy ailesi bu hallere mi düşecek?
Ay demeyin öyle Aliye Hanım. Vallahi demeyin, sabahtan beri ödüm kopuyor size bir şey olacak diye. Allah korusun.
Öyleydim de şu baban olacak adamla evlenmeyeydim ah kafa.
Almaya gelmişler. Almaya gelmişler.
Ah neyi almaya gelmişler?
Şirketi devralmaya gelmişler. Ayşegül bırak o bavulları, hiçbir yere gitmiyoruz, tamam mı?
Aa, şirketime ne, ne diyorsun sen? Anlatsana çocuğum, delirdin mi? Ne diyorsun?
Anneciğim şirketi devralmaya gelmişler diyorum. Hem de borçlarıyla beraber, anlıyorsun?
Ay kim almaya gelmiş? Niye ki? Aa nasıl yapıyorlar, ne güzel.
Ne bileyim ben kim olduğunu anne.
Ay.
Salla boş ver ya, enayinin biri işte.
Ay.
Dışarıda bekliyorum hadi.
Tamam tamam. Hadi, hadi Ayşegül topla kıyafetlerimi.
Ay çok şükür.
Ay herkese ilan edeceğiz.
Toplarım toplarım hepsini toplarım şimdi.
Biz daha ölmedik, küllerimizden doğuyoruz. Ozan beni bekle çocuğum.
Çok şükür Aliye.
Ozan.
Kim taşıyacak şimdi bu kadar valizi? Eşek ölüsü gibi mübarek. Ay.
Kim aldı şirketi biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ama kim aldıysa manyak herhalde ha. Böyle batmış şirketi kim alır ya?
Vallahi doğru diyorsun, ben de bilmiyorum.
Eskiciye götürsen eskici almaz ha. O derece yani.
O bu değil de olan bize oldu. Bunlar yine kurtardılar paçayı. Ah be.
Ya durun be hemen o. Ve önce anlayalım ne olduğunu ya. Hemen savsakladınız işi. Hadi, hadi daha atılmadık. Hadi daha fabrikaya gideceğim. Bir ton işim var hadi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin dedim.
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Bundan sonra ben bir şey söylediğimde cevap verseniz iyi olur. Yoksa...
Bak hanımefendi. Kimsin nesin bilmiyorum ama bir daha sakın. Sakın ben çalışırken fiş çekmeye falan kalkma. Burada ustabaşı benim, benim dediğim olur. Anladın?
Nerede? Neredeler? Bunların aklı başına gelip kaçmadan hemen imzayı atmamız lazım. Neredeler? Hadi, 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 hadi.
Şu hanımefendi Arzu Hanım.
Hmm, pek de gençmiş bu.
Hoş geldiniz. Ben Ozan.
Kim olduğunuzu biliyorum Ozan Bey.
Bir dakika çocuğum, bir dakika. Merhabalar, ben Aliye Ekinsoy. Biliyorsunuz çok büyük bir talihsizlik yaşadık. Maalesef çok büyük bir talihsizlik ama ne olursa olsun Ekinsoy Holding dünya markaları arasında biliyorsun.
Aliye Hanım, bunun dışarıdan nasıl bir yatırım olarak göründüğünü biliyorum. Böyle bir yatırım gibi. Ama ticaret bazen risk alıp beklenmeyeni yapmak demektir. Değil mi Ozan Bey? Neyse, bunları yukarıda konuşalım. Burası konuşmak için uygun bir yer değil.
Tabii tabii yukarıda konuşalım.
Sadece Ozan Bey.
Ben? Hmm. Peki nasıl isterseniz.
Arzu Hanım, ben size teşekkür etmek istiyorum aslında. Yani siz sonuçta...
Aa, yo yo. Teşekkür etmeniz gereken kişi ben değilim Ozan Bey. Buyurun. Sizi Ekinsoy Holding'in yeni patronuyla tanıştırayım. Gizem Haznedar.
Nazlı?
Ozan. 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 Ozan çocuğum. Çocuğum. Ozan. Ozan kalk. İyi misin evladım?
Ozan Bey,
Nerede o?
Kim nerede? Ne diyorsunuz?
Kim nerede çocuğum?
Nerede o?
Önce bir şu ellerinizi çekin.
Ozan.
Size çıkın dışarı. Çıkın dışarı. Kapıyı da kapatın hemen. Aliye Hanım, siz de lütfen.
Aa, iyi ama
Aliye Hanım. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Ne demek oluyor bütün bunlar?
Ben yani...
Daha ilk günden Gizem Hanım'ın önünde kendinizi rezil ettiniz.
Ama bakın yani Gizem Hanım, Nazlı...
Ya bakın Nazlı Hanım kim? Size ne yaptı ben bilmiyorum. Ama sizin bugün yaptıklarınız hiç iyi olmadı. Ya umut edelim ki Gizem Hanım yaptığı bütün yatırımı sizin bu düşüncesizce davranışlarınız yüzünden çöpe atmasın. Ha, bu arada çöpe atılan sadece yatırım olmaz. Bu yüzden Gizem Hanım'dan nasıl özür dileyeceğinizi düşünseniz iyi edersiniz.
kusura bakmayın Arzu.
Lütfen Aliye Hanım.
Oğlum sen ne yapıyorsun ha? Bak yine nefesim daralıyor. Oksijen ne yapıyorsun?
Ya ben ne yaptım gene anlamıyorum ki. Ne yapmışım ben ya?
Bak. Oğlum bak hayatımız söz konusu. Gidip eteklerini öpmüyorsun. Diz çöküp ayaklarına mı kapanıyorsun? Ne yapıyorsan yap et. Gizem Hanım'dan özür dile. Anlaşmadan vazgeçmesin. Duydun mu beni Ozan?
Ay, ne oldu? Kendine geldi mi? Geldi. Anladı. Anladı tabii. İnsan evlendiği insanı anlamaz mı? Anlar tabii ki.
Ay hala evlilik diyor. Ya sen onun umurunda mı zannediyorsun?
Yok, yapamayacağım ben. Köyüme döneceğim ben ya. Köyüme dönüyorum.
Saçmalama. Ne dönmesi ya o kadar uğraştıktan sonra? Hem seni tanımadı ki o. Sadece benzetti. E şimdi benzetmesi de normal. Çünkü sen sensin.
Evet.
Yani sen Gizem'sin. Ama aynı zamanda da Nazlı'sın ya hani. Of. Gel buraya. Gel. Kendine bir bak. Sen yurt dışında eğitim görmüş, modern, şık, zengin bir kadınsın. Nerede o köydeki süt sağan Nazlı? Nerede yönetim kurulu başkanı, güzeller güzeli Gizem Hanım? Seni ilk gördüğümden o kadar farklısın ki.
Hmm, Gizem Nazlı'dan daha güzel, daha akıllı diyorsun yani. Ay ne varmış canım süt sağmanın? Ayrıca şu suratıma bak. Boya fıçısına dönmüş gibiyim. Şu sahte kirpikler de gözümü kaşındırıyor.
Alışırsın. Buyurun Ozan Bey.
Aa, şey...
Buyurun Ozan Bey, sizi dinliyoruz.
Gizem Hanım, ben sizden özür dilerim. Son zamanlarda epey zor günler geçiriyoruz, biliyorsunuzdur. Bir an kendimi kaybettim ben. Gerçekten. Arzu Hanım, sizden de özür diliyorum, kusuruma bakmayın.
Önemli değil. Herkes dört dörtlük olacak diye bir kural yok. Bir daha tekrarlanmasın lütfen.
Ee, tamam, tamam Ozan Bey. Mesele halledildi. Siz şöyle geçin, e, sözleşmeyi imzalayın.
İmzalarız tabii de. Gizem Hanım.
Ee, buyurun e, Gizem Hanım vazgeçmeden biz bu işi resmileştirelim. Ee, ben size kısaca sözleşmenin şartlarını özetleyeyim e, Ozan Bey. Beş yıl boyunca ücretli personel olarak çalışacaksınız. Tabii performansınıza bağlı olarak biz sizin ücretinizi değerlendireceğiz. Ekinsoy Holding'e ait tüm mal varlığı tarafımıza geçmiş olacak. Bu arada şu anda ikamet etmiş olduğunuz evi de bir an önce boşaltmanız gerekiyor. Çünkü orası artık Gizem Hanım.
Yalnız bu sözleşmenin şartları biraz ağır değil mi? Ben bunu Gizem Hanım'la karşılıklı bir konuşmak isterim.
Ee, konuşacak bir şey yok. Ya kabul edersiniz ya kabul edersiniz.
Peki. Ben daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Gel gel gel. Ne oldu, ne yaptınız?
Havaların midi bin para. Kadın yüzüme bile bakmıyor konuşurken. Ha ama sen merak etme anneciğim. Özrün istediğin gibi dilendi.
Ah çocuğum bak gurur yapacak halde değiliz yavrum. Bak böcek gibi kaldık ortada, niye öyle diyorsun?
Kadın yüzüme bakmadı diyorum ya. Alsın o parasını.
Şişt, yapma. Ay tövbe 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 de tövbe de. Sen onu bırak da ev konusunu konuştunuz mu?
Konuştuk.
Ha, çözüldü mü?
Çözüldü.
Hadi.
Kökünden çözüldü hem de. Gizem Hanım eve kendisi yerleşecekmiş. Evi en kısa zamanda boşaltmamızı rica ettiler.
Ne? Ne? Bir daha söyle. Ay söyleme, söyleme. Ay oksijen. Ay bir fena alıyorum ben. Ay ama ne olacağım canım? Her şey çok güzel. Hava var. Hadi Ali'ye kendini göster kızım. İş başa düştü boşuna dememişler. Çocuğuyla kocasına güvenen yarı yolda kalır diye. Ben yapacağımı bilirim. Hadi bakalım.
Anne. Anne ne yapıyorsun ya?
Gizem Hanım. Ah Gizem Hanım. Ben ee, şey diyecektim, bir akşam diyecektim. Bir sorun yok değil mi?
Ee, hayır.
Ee, yok yok, biz iyiyiz. Ya Gizem Hanım'a münasebetsiz bir sinek musallatı olmuş da onu kovuyordum ben.
Aynen.
Ha, iyi iyi. E, şey diyecektim ya, bir hafta sonu veya bu akşam olabilir bizim evimize değil de, ya kusura bakmayın ağız alışkanlığı işte evinize. Sizi bir akşam yema, akşam yemeğine, teşekkür yemeğine sizi davet edecektim mümkünse tabii.
Ç- Tamam Aliye Hanım, iyi düşünmüşsünüz. Ee, geliriz.
Değil mi?
Tamam, geliriz.
Uygun. İyisiniz, gelirsiniz.
İyiyiz.
Peki, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Aliye Hanım.